Merhaba arkadaşlar, bu kez soru çözmek için değil, birçok kişinin beklediği ve istediği bir duyuruyu yapmak için karşınızdayım. AYT Matematik konu anlatım serimize başlıyoruz. Bunu bir kamp olarak da nitelendirebiliriz aslında. Çünkü belli bir program çerçevesinde olacak. Burada şu an ekranda gördüğünüz gibi ve belli bir kaynağı takip edeceğiz. Yaklaşık bir aydır seçme sorular çözdüğüm Ergi Yayıncılığın AYT Matematik kitabını takip edeceğiz arkadaşlar bu serimizde. Birazdan kitap hakkında detaylı açıklamalar yapacağım. Önce programın genel çerçevesinden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar toplamda 6 aylık bir süreç olacak ve her ay bitireceğimiz konuları bu şekilde yazdım. Normalde AYT matematik konuları soru bankalarına bakarsanız, video anlatım serilerine bakarsanız hep polinomlardan başlar. Ancak Ergi Yayıncılık şöyle bir güzellik yapmış. Fonksiyonlar 1 diye başlamış ve bize fonksiyonun önce temel bilgilerini hatırlatıyor ve çok da güzel birbirinden kaliteli sorular mevcut arkadaşlar. Biz de bu sıralamaya sadık kalarak fonksiyonlar 1 ile başlayacağız. Fonksiyonları tamamen hallettikten sonra polinomlara geçiş yapacağız. Polinomlar zaten bir fonksiyon türüdür biliyorsunuz. Dolayısıyla fonksiyonların temelini halletmeden polinomlara geçmek çok da anlamlı olmayacaktır. Bir diğer mesele ise en sondaki şu permütasyon, kombinasyon, binom olasılık konuları normalde kitapta eşitsizliklerden sonra geliyor. Ancak ben bu 4 konuyu en son aşamaya aldım. İki tane sebebi var bunun. Birincisi eşitsizlikler de dahil olmak üzere eşitsizliklere kadar olan kısım ile bundan sonraki kısım, yani tirgonometri, logaritma, diziler, limit konularıyla aralarında çok sıkı bağlantılar var. Bu araya bir kopukluk girsin istemedim. İkinci mesele ise bu 4 konu genel itibariyle AYT matematik konularının geri kalan kısımlarıyla çok bağlantılı konular değil. Elbette diğer konular içerisinde binom kullanmamız gereken veya olasılık kullanmamız ya da kombinasyon kullanmamız gereken ara işlemler çıkabiliyor arkadaşlar. Ancak çok aman aman temel teşkil eden konular değil diğer konular için. O yüzden bu konuları en son aşamada bitireceğiz. Kampımızın başlangıç tarihi 24 Kasım 2023 arkadaşlar ve yaklaşık 6 aylık bir süreç olacak dedik. Yani Mayıs'ın ilk haftası gibi veya Nisan'ın son haftası gibi de bitireceğiz bu konuların tamamını. Bazı konular kısa sürecektir. O yüzden bir ayın konuları erken biterse bir sonraki ayın konularını önceki aya entegre edebiliriz. Yani biraz erkene çekebiliriz. Ancak bu sizin çalışma sisteminizi çok etkilemeyecek. Böyle yaparsak da tabii ki 6 aydan daha kısa bir sürede de bitirebiliriz. Şimdi program genel çerçevesiyle bu şekilde. Biraz detaya inelim. Kitabımızı bir tanıyalım ve hafta hafta nasıl işleyeceğiz dersimizi bundan bahsedelim. Arkadaşlar kitabımız 4 seviye testlerden oluşuyor. Birinci seviyemiz K düzeyi, yani kavrama düzeyindeki testler ve her K testi bir alt başlık demek arkadaşlar. Yani bir video demek. Mesela fonksiyonlar 1 ünitesinde K01 testi fonksiyonun tanımıyla alakalı sorular içeriyor. K02 testi ise fonksiyonun tanım kümesi, değer kümesi, yani başka bir alt başlığa geçiyoruz. Dolayısıyla biz de bu K testlerindeki alt başlıklara göre videolarımızı çekip sizlere paylaşacağız parça parça. Video anlatımlarımızda bu testlerin sorularını çözeceğiz. Çünkü istiyorum ki video Anlatımlarımız AYT'ye yeni başlayanlara da ve AYT'yi pekiştirmek isteyen, üzerine bir şeyler daha koymak isteyen arkadaşlara da hitap etsin. Konuları olabildiğince temelden alacağım. Sanki ilk kez görüyormuşsunuz gibi anlatacağım sizlere ve mantığa dayalı olarak arkadaşlar aklınıza yatabilecek şekilde anlatmaya gayret edeceğim. Kesinlikle ezbere girmeyeceğiz. Kavrama düzeyi testindeki sorular da bu minvalde anlattıklarımızı destekler nitelikte. Yani muhakeme gücüne dayalı, yoruma dayalı, ne çok kolay ne de çok orta seviyenin üstünde soru tarzları içeriyor. Dolayısıyla tam konuyu kavramaya yönelik sorular olacak. Adı da üstünde zaten testin. Bir sonraki seviyemiz ise U testleri, yani uygulama düzeyindeki testler. Bu testler kavrama düzeyindeki testlere nazaran biraz daha yorum isteyen testler. Biraz daha konuyu hakim misin, daha iyi anlamış mısın? Bunu ölçüyor arkadaşlar. Kavrama düzeyindeki testlere kolay orta arası seviye dersek uygulama düzeyindeki testler orta seviye testler oluyor. Yani bir tık daha üst seviyeye geçmiş oluyoruz. Üzerine bir taş daha koymuş oluyoruz. Bununla da ekstra bir pekiştirme yapmış olacaksınız U testleriyle. K düzeyindeki testlerin her biri bir sayfa arkadaşlar ve ortalama 4-6 sorudan oluşuyor. Genelde 6 soru olarak karşımıza çıkıyorlar. Nadiren 7-8 soru olabiliyor K düzeyindeki testler ama U testleri 2 sayfadan oluşuyor ve birden fazla U testi de çıkabiliyor karşımıza. U testlerinden sonra bizi B testleri karşılıyor. Yani beceri düzeyindeki testler. Arkadaşlar bu testlerin ise özelliği, diyelim ki fonksiyonlar bir testinin B testini çözüyorsun. Sadece fonksiyonları ilgilendiren bilgiler karşına çıkmıyor. Ki zaten ÖSYM'nin biliyorsunuz en çok sevdiği soru tipleri bunlar. Bir soruda birden fazla konuyu test etmesi. O yüzden bu beceri düzeyindeki testleri aslında ÖSYM formatında sorularda diyebiliriz. Yine B testimizde 2 sayfadan oluşuyor. Yani ben burada örnek olarak ilk 6 soruyu aldım ama 6'dan sonra devamı var tabii ki. Ve geldik sonunda bombayı patlatıyoruz. Y testleri, yani yetkinlik düzeyindeki testler. Arkadaşlar bu testler özellikle derece hedefleyen öğrencilere hitap eden sorular barındırıyor. K testindeki soruları benimle birlikte çözüp konuyu pekiştirdin. U testleriyle bunun üzerine bir tuğla daha koydun. B testleriyle farklı konulardaki bilgilerini de test ederek genel olarak ne durumdasın bunu test ettin ve Y testleriyle artık ilk 10.000'e girebilecek düzeye gelmiş misin bunu test ediyorsun. Y testindeki sorular oldukça zor sorular arkadaşlar. B testleri orta zor arası ama Y testleri zor seviye sorular barındırıyor. İnanılmaz bir beyin fırtınası gerektiren sorular bunlar. Ergi Yayıncılığın bizlere sunduğu bu kitabın en güzel yanı ise her sorunun kendine özgü olması. Yani kitabı alıp çözmeye başladığınızda şunu fark edeceksiniz. Her soruda çok ince bir işçilik var ve her soru farklı bir beceriyi ölçüyor. Sürekli bir beyin fırtınası, sürekli bir yorum, sürekli bir muhakeme. Hiçbir sorunun boşuna yazılmadığını fark ediyorsunuz. Hiçbir sorunun birbirine tekrar etmediğini görüyorsunuz arkadaşlar. O yüzden mutlaka elinizin altında bulunması gereken bir kitap. Peki biz derslerimizi nasıl işleyeceğiz? Sizlerin ne yapması gerekiyor? Bunlardan biraz bahsedelim. Arkadaşlar dediğimiz gibi kitabımız 4 seviye testlerden oluşuyor. K, yani kavrama düzeyi, U yani uygulama düzeyi, B yani beceri düzeyi ve Y yetkinlik düzeyi sorularımızdan oluşuyor. Biz konu anlatımlarımızda K testinin sorularını kullanacağız. Ve bu konu anlatımlarını sizlere hemen hemen her gün bir video olacak şekilde yayınlayacağım arkadaşlar. Zaten az önceki gösterdiğimiz programımızda her aya 20-30 arası alt başlık yani video denk geliyor arkadaşlar. Dolayısıyla hemen hemen her gün paylaşımımız olacak. K testlerini konuyu anlattıktan sonra sizlerle birlikte çözeceğiz. U, B, Y testleri ise sizlere ödev olarak kalacak arkadaşlar. Ancak burada iki meseleden bahsetmek istiyorum. Biz K testlerini bitirmeden U, B, Y testlerine geçmeniz sağlıklı olmaz. Çünkü U, B, Y testleri genel bütün üniteyi kapsayan sorular içeriyor. Biz fonksiyonlar 1'in bütün K testlerini yani bütün alt başlıklarını bitirmeden bunlara geçmeniz pek sağlıklı olmaz. Peki ne yapacağız biz bu süreç içerisinde? Arkadaşlar biliyorsunuz tek bir kaynakla ilerlemek zaten mümkün olmuyor. Bir ya da iki tane farklı soru bankasıyla bunu desteklememiz gerekiyor. Dolayısıyla AYT matematiğe ilk kez başlayacak olanlar kolay orta arası seviye bir ya da iki tane soru bankası alıp çalışmalarını desteklemeli. AYT matematiği pekiştirmek ve derece yapmak isteyen öğrencilerimiz ise orta zor arası veya zor seviye soru bankalarından almalı. İşte biz K testleriyle konu anlatımlarımızı size sunduğumuz zaman o konuyla alakalı testleri siz o soru bankalarından çözün. Ünite bittikten sonra ise bu kitabımızın UBY testlerini bitirmenizde çok büyük fayda var arkadaşlar. Ve UBY testlerindeki sorular hemen hemen her kitapta karşınıza çıkabilecek soru tarzları değil. Ve gerçekten tam anlamıyla full çekmek isteyen öğrencilere hitap ediyor. Hem AYT matematiğini geliştirmek isteyen hem de derece yapmak isteyen öğrencilere hitap ediyor bu kitap. Ve aynı zamanda UBY testlerinde şöyle bir uygulama da yapacağız arkadaşlar. Siz diyelim ki fonksiyonlar 1 ünitesinin Y testinden 2 numaralı soruyu yapamadınız. İlk yapacağınız şey şu olmalı. Ergi Yayınları'nın YouTube kanalına gidiyorsunuz. Bu testin bu sorusuyla alakalı video çözümü dinliyorsunuz. Diyelim ki orada da dinlediniz ama taşlar tam yerine oturmadı. İşte o zaman geliyorsunuz Atölye Matematik kanalına ve herhangi bir videomuzun altına şu yorumu yapıyorsunuz. Hocam ben fonksiyonlar 1 ünitesinin Y1 testinin 2 numaralı sorusunu yapamadım. İşte arkadaşlar ben bunların her birini dikkate alıp not alıp çözemediğiniz sorularla alakalı ekstra bir soru çözüm videosu çekeceğim. Yani sizleri bu UBY testlerinde yapayalnız bırakmayacağız arkadaşlar. O yüzden bu kitabın elinizin altında olması hem kampımızı takip etmeniz hem de bu şekilde güzel bir çalışma yaparak AYT matematiğinizi geliştirmeniz adına çok önemli. Bir diğer husus ise bu kitabımız elinizde olacak ancak ayrıyeten bir de PDF yayınlayacağım sizlere. Her alt başlığı kendisine ait PDF'i olacak. O PDF'i indirerek konu anlatımı olarak eklediğimiz bilgiler de elinizin altında olacak. Dolayısıyla dersimizi kağıt üzerinde yazarak takip edebileceksiniz arkadaşlar. Evet, genel olarak ders işleme şeklimiz ve programımız bu şekilde olacak. 24 Kasım Cuma günü itibariyle fonksiyonlar 1 ünitemizin ilk ders videosunu yayınlayarak kampımıza başlamış olacağız. Umarım aklınıza ve mantığınıza yatabilecek ve hiçbir soru işareti kalmayacak şekilde sizlere bu dersi sunabiliriz. Verimli ve keyifli olması dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.